<laughs> ya kim patlattı ya? Hem ben de şimdi bomba andıktan. adam varmış. Adam var, etrafta adam var. Gel ben çıkayım. Biri bomba attı, Kim attı bu bombayı? Ramiz çırıkı batmış. Ekme isim nasıl bombayı taktım? Böyle işte bak. Onlar evde o yüzden avantajlı. Ama نه جدا نمون نزدیکم دیگه اینو آشن اوه لفت طرح بالا اوه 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 یا نردن گروه اون بینیه خیلی خوب میزنه حالا بیا این پایین Go, ben vuramıyorum. Evet, <laughs> beni görüyorlar. Bırak <laughs> Ramiz buraya mı geliyorlar? Araç geliyor.

O durgusdur, durquzmalı idi. Ay belə. Poğon çıxartmalı idi nə? Üf ya. Bir gün nə bu qalıb? Poğon ya belə, durquzsan vuracağıdı da, onu səf elədim. Ay aləli. Yenə farsdı davarsa. Ha, yox he zibili çıxdı, raşladıq belə bizimkilərlə.